Şu anda elimde görmüş olduğunuz son zamanlarda çıkan en iyi telefonlardan bir tanesi. Kendisi Samsung Galaxy S yirmi üç F E. Sadece bir ay önce çıkmış olmasına rağmen piyasayı sallayan o telefon işte burada. Peki ya bu telefon gerçekten kullanışlı mı? Öncelikle kendisinin yirmi beş bin T L gibi bir fiyatı var. Peki ya bu telefon gerçekten yirmi beş bin T L'yi hak ediyor mu? Bu telefondan bahsederken fiyat performans terimini kullanmayacağım. Çünkü kendisinin performansı her ne kadar iyi olursa olsun yirmi beş bin T L gibi bir fiyat bir telefon için bana fazla geliyor. Öncelikle bu telefonumuz yani Samsung Galaxy S yirmi üç F modelimiz dört Ekim iki bin yirmi üçte piyasaya sürüldü. Yani kendisi oldukça güncel bir telefon. Eğer ki bu telefonu almayı düşünüyorsanız iyi dinleyin çünkü her şeyi açıklıyorum. sekiz gigabayt bir RAM kapasitesinin yanı sıra yüz yirmi hertz bir ekrana sahip. Bu da demek oluyor ki ekranı gördüğünüz gibi oldukça akıcı bir telefon. Yani eğer olur da bu telefonu alıp bir Merteroid videosu izlerseniz oldukça akıcı bir şekilde izleyebilirsiniz. altı nokta dört inç bir ekran boyutunun yanında dört bin beş yüz miliamper bir bataryaya sahip. Tüm bu özelliklerin yanında sekiz çekirdekli olduğunu da unutmayalım. Kendisinin kamerası o kadar çok gelişmiş ki sekiz K yirmi dört F P S'e kadar video çekebiliyorsunuz. Ve bu çözünürlük gerçekten bir film kalitesi. Ayrıca bu sekiz K çözünürlüğün yanında dört K altmış ve otuz F P S, bin seksen p altmış ve otuz F P S seçenekleri de mevcut. Ve tabii ki ön kameraya geldiğimizde dört K altmış F P S'e kadar seçenekler mevcut. Yani eğer bu telefonu alıp da bir fotoğraf veya bir video çekmek istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim.
Evet, şu anda hem sesimi hem de görüntümü Samsung Galaxy S yirmi üç F modelinden görüyorsunuz ve duyuyorsunuz arkadaşlar. Telefonun hem çekim kalitesini hem de ses kalitesini görün diye böyle de bir şey yapmak istedim. Evet, kalitemiz bu şekilde. Şu anda beni dört K altmış F P S bir şekilde izlemektesiniz ve duymaktasınız. Böyle arkada plaketimiz falan. Ya ben gayet beğeniyorum. Bununla da vloglar gelecek. Takipte kalın. Kamerası bu şekilde, oldukça memnunum. Ya bir kamerada olması gereken tüm özellikler mevcut. Gördüğünüz gibi akıcı dört K altmış F P S'e kadar seçenekler mevcut. Gayet güzel. Evet, şu anda da arka kamerasından bir çekim kalitesi görüyorsunuz arkadaşlar. Arka kamerası da yine dört K altmış F P S bir şekilde şu anda çekiyorum. İşte buradaki tabloyu falan zoomlayabilirim. Burada da telefonumuzun kutusu duruyor. Mesela şöyle odak kalitesini de merak edenler için odakladı, gördüğünüz gibi arka plan şu anda bulanık. Mesela bunu çektiğim anda arka plan netleşmeye başlıyor. Zoom kalitesi de yine aynı şekilde, mesela bilgisayarın markası gayet net bir şekilde gözüküyor. Arka ön kamerasına bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Telefon özellikleri gayet güzel. Bu arada buraya kadar izlemişken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu arkadaki plaketin bir de altınını almak istiyorum. Yani bir milyon abone olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok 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 sevinirim. Evet, plaket demişken bir de gördüğünüz gibi plaketimize zoom yapalım. Merteroid yüz bin abone özel plaketi gayet şık ve güzel duruyor. Evet, arka kamerasının zoom'u da bu şekilde.
E tabii ki bu kadar kaliteli bir video kaydına yeterli bir depolama alanı gerekiyor ve bu da iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt olmak üzere iki seçenek de mevcut. Ayrıca benimki beyaz olabilir ama her telefonda olduğu gibi birçok renk seçeneği mevcut. E tabii ki bu telefonla bir oyun veya video izleme performansına bakacak olursak da gayet memnunum. Öncelikle bu videoda hiçbir şekilde sponsor olmadığını ve bu telefonu tamamen kendi paramla satın aldığımı söyledikten sonra eğer ki bu telefonu satın almayı düşünüyorsanız kesinlikle öneririm. Çünkü kendisinin başta kamera kalitesi olmasıyla birlikte tüm performanslarından memnunum. Tamam, iyi hoş, bu telefonu bize övüyorsun fakat hiç mi kötü özelliği yok diyecek olursanız var. Şahsen bana göre bu telefonda iki kötü özellik mevcut. Birincisi maddiyat. Evet, bu telefon her ne kadar mükemmel olsa da kendisinden fiyat performans olarak bahsedemiyoruz. Çünkü bu telefon yirmi beş bin T L gibi devasa bir fiyata sahip. Tamam, bu fiyat sana uygun gelebilir, o zaman satın alabilirsin. Ve benim yaşadığım bir diğer kötü özellik ise ısınma problemi. Evet, bu telefonu aldığımdan beri tek yaşadığım sorun sıcaklık. Gerek şarjda gerek de normal kullanımda olsun maalesef ki ısınıyor. Yani bu ısınmasını fark ettiğim anda aldığım mağazaya gittim ve bunu sordum, normal bir şey olmadığını söylediler. Eğer ki güncellemeler bittiğinde hala ısınmaya devam ederse getirmemi ve garanti kapsamında değerlendirmelerini söylediler. Aslında o kadar abartı bir ısınması yok fakat gerçekten de kullandığınız zaman arkasını tuttuğunuzda veya önüne değdiğinizde hissedilir bir sıcaklık elinize geliyor. Yani eğer gerçekten bu telefonu satın almayı düşünüyorsanız size kesinlikle tavsiye ederim ve almanızı öneririm. Benim şikayetçi olduğum iki özelliği de söyledim. Birincisi maddiyat, yani yirmi beş bin T L gibi bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Ki unutmadan da söyleyeyim, bu telefonu satın aldığınızda içinden şarj adaptörü çıkmıyor. Aynı iPhone'lardaki mantık, kablosu çıkıyor fakat şarj adaptörü çıkmıyor. Onu da ayrıca satın almanız gerekiyor. Bu da ne yazık ki saçma sapan bir pazarlama tekniği. Madem yirmi beş bin T L gibi bir fiyat ödüyorsunuz, neden içinden adaptör çıkmıyor ki? Bir ikinci problem de ısınmaydı. Bundan da bahsettim ve şikayetçi olduğum iki alanı, memnun kaldığım özelliklerini ve özellikle kamerasını belirttim ve değindim. Umuyorum ki bu telefonu satın almayı düşünenler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Eğer ki bu telefonla ilgili aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa mutlaka yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bu arada şunun da duyurusunu yapayım. Artık vloglar başlayacak. Madem bu kadar güzel ve kaliteli çeken bir telefon aldık, dört K altmış F P S'ten tut sekiz K'ya, bin seksen p'ye her açıdan, her türlü, her kalitede vloglar gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve eğer ki siz de Samsung Galaxy S yirmi üç F modelini almayı düşünüyorsanız veya daha öncesinden satın aldıysanız neden aldığınızı veya neden satın almayı düşündüğünüzü, en beğendiğiniz, en beğenmediğiniz özellikleri yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.